2017'de şöyle bir arsa aldık, köşe başı. Bunun bir tarafı yol, yine bir tarafı yol. Sürprizle karşılaştık. Bizim arsamızdan 80 metrekare belediye işgal etmiş. Bu yolda kapatmış, parsel yapmış. Uygulama yapmış burada. Bizim buradaki 274 metrekare arsamız 190 metreye düşmüş. 2017'de bir arsa aldık, iki arkadaş. Aslında iki arsa aldık, birini sattık. Sattığımız parayla buraya inşaata başladık. 2018'in ilk aylarında biz bu inşaatımızı yaptık. Paramız bittiğinden dolayı biz bu inşaatımızı durdurduk. Burada 274 metrekare net arsamız var. Köşe başıdır. Şimdi biz bu arsayı aldıktan sonra, bu inşaatı yaptıktan sonra paramız bitti. Tabii ki bekledik. Paramız olmadığı için. Lakin biz tekrar yapmaya başladık. Avla duvarını çekeceğiz. Bize kod lazım. Kod içinde haritacı lazım. Haritacıyı çağırdık. Koordinatlar başka çıktı. Burada koordinatlar nasıl çıktı? Buradaki olan yol parsel olmuş. Bizim arsamızdan 80 metrekare alınmış. Ve de bizim binamız diğer parsele kaymış. Bunu belediyede fen işlerinin memurlarıyla görüştük. Fen işleri memuru diyor ki %18 uygulaması yapılmış. %18 uygulaması nedir? Onun araştırmasını da yaptım ben. Ve de bunu bilir kişilere de sordum. %18 uygulaması şuymuş. Bir tarlan varsa bunu parsellersin. Efendime söyleyeyim %30, %20, %40 kırparsın. Sağından solundan bu park olur, yol olur vesairesi gibi. Ama zaten benim arsam parselli ve bu ruhsatı veren sensin. Hatta bu ruhsatı bizim ilk binamız diye yanlışlık yapmayalım diye Fen İşleri Müdürüne direkt kendisine, bilakis kendisine İlker Çelik'e ben şahsen gittim. Dedim ki abi bunu senin himaye altında yapalım. Senin mühendisin, bildiğin bir mühendisle aracıyla yapalım ki biz burada yanlış bir şey yapmayalım. Her şey uygun. Ruhsatımızı aldık. Binamızı o şekil yaptık. Peki şimdi bu taşınmaz mülk nasıl sahaya kalıyor? Bu yol nasıl iptal oluyor? Benim arsam niye yola geçiyor? Yol parsel olup niye satılıyor? Yani bugün benim köşe başı arsamın bugün metrekaresi 4500-5000 lira. Benim bu zararımı kim verecek? Benim burada 1 milyon üstünde yeni parayla 1 milyon üstünde zararım var.
Zararımı bırak, evime geçmeye yerim yok, yolum yok. Adam 80 metrekareme işgal etmiş. Kocaali Belediyesi'nin fen işleriyle bunu tekrar görüştük. Fen işleri memuru diyor ki işte bu yandaki o yol yapılan parseli arsa yapmışlar ya, parsel yapmışlar. Buradan diyor parsel alacaksın. Yani benim aldığım arsayı parsellenmiş, aldığım arsayı tekrar bana parsellemeye, tekrar satmaya çalışıyorlar. Yani burada mağduriyetim çok yüksek. Yani zaten bu parsellenmiş. Buna ruhsat vermişsin. Tekrar neyin peşindesin? Yani ne yapmaya çalışıyorsun? Burada taşınmaz bir mülk var. Taşınmaz mülkü ikiye bölüyorsun. Benim arsama işgal ediyorsun ve de benim arsamı bana tekrar satmaya kalkıyorsun. Böyle bir saçmalık var mı? Başka türlü bir şey yapamayız diyor. Yani hiçbir sorumluluk almıyorlar. İki avukatıma da yetki verdim ve de bunun gereği neyse yapılacağına dair. Yani bunda neyse ben hakkımı almak istiyorum. Bu davayı kazanayım, bunlara 1 milyon 2 milyona yakın ben bunlara tazminat davası açacağım. Sen gelip benim burada haneme tecavüz ediyorsun. Mülküme tecavüz ediyorsun. Bu yanlış bir şey. Şimdi ben bu Kocaali yetkili belediye yetkililere soruyorum. Bu benim mağduriyetimi nasıl düzeltecekler? Bu benim hakkımı nasıl verecekler? Bu yolumu nasıl verecekler? Ben burada hakkımı istiyorum. Ben bunlardan fazla bir şey istemiyorum. Şu anda hırsızlık yapıyorlar. Benim malıma el koydular. Bu dosya bu binanın yapımına dair verilen evraklardır. Proje hepsi onaylıdır. İşte mimarlıktan, efendime söyleyeyim, zemin etüdünden, her şeyden onaylıdır.